Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu gecenin değer ve kıymetini birkaç tane hadiste beyan buyuruyor dedim ya. Onlardan en meşhurlarından birisi Tirmizi'nin Savun babının 39 numaralı hadisidir. O hadiste buyrulur ki muhakkak ki Allahu Teala Şaban'ın 15. gecesinde dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısınca, bu bir terkip, kesretten kinaye, kılları sayısınca insanları mağfiret eder. Böyle bir umumi af müjdesi verildiği için adı Berat gecesi olmuş zaten. Yoksa Efendimiz aleyhissalatü vesselam Berat ifadesini kullanmıyor ama bir berattan haber veriyor. Böyle bir müjdeyi verdiği için de o müjdeye mutabakat sağlansın diye bu ifade bu gecenin ismi olmuştur. Burada kullanılan genel ifadeyi daha sonra sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başka hadislerinde biraz daha açmış, daha doğrusu çerçevesini daha farklı bir biçimde ortaya koymuştur. Mesela onlardan birisi de şudur: muhakkak ki Allah azze ve celle Şaban ayının 15. gecesinde rahmetiyle yetişip her şeyi kuşatır. Bütün mahlukatına mağfiret eder. Yalnızca müşrikler, Allah'a şirk koşanlar ve kalplerinde düşmanlık hissiyle dolu olup insanlarla zıtlaşmaktan başka hiçbir şey düşünmeyenler müstesna, geri kalanlar bu umumi rahmetten ve mağfiretten nasiptar olurlar diyor. Dolayısıyla Efendimiz aleyhissalatü vesselam buradaki hadisle de meseleyi biraz daha açtı. Bir başka hadiste yine ana babaya asi olanlar dışında ve şirk koşanlar dışında kalanların bu umumi rahmete, mağfirete mazhar olacağını beyan eder. Peki bu gece nasıl bir gece? Bunun değer ve kıymetine ait aleyhissalatü vesselam Efendimizin beyanı da bizim için çok önemli. Özellikle İbn Mace'nin ikamet babı 191 numaralı hadis bu konuda en geniş hadistir elimizde. Şaban'ın 15. gecesi geldiğinde geceyi uyanık ibadetle, gündüzü de oruçla. Bakın gecesi şimdi, çünkü İslam'da öyledir, gece gündüzden önce gelir. 15. günün gündüzü yarın olacak. Dolayısıyla yarındır aslında oruç tutma. Bu tarz eğer nafile oruçlar belli bir sebebe bağlı olarak bir güne denk gelmişse, cuma olsa, cumartesi olsa, pazar olsa fark etmez, o gün ayrıca oruç tutulabilir. Bugünün gecesi, yani bu andan itibaren ibadetle geçirilmesi tavsiye ediliyor. Yarını gündüzü ise oruçla geçirilsin diyor. Sonra diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, o gece güneş battıktan sonra Allah rahmetiyle dünya semasına tecelli eder ve şöyle seslenir. İstiğfar eden yok mu affedeyim ve bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu hemen rızık vereyim. Başına bir musibet, hastalık gelen yok mu hemen sağlık ve afiyet vereyim. Böylece tan yerinin ağarmasına kadar bu şekilde devam eder. Böyle nebevi ihbarlar ve müjdeler var bu gece için. İnşallah bizler de elimizden geldiğince ihya etmeye çalışalım. Hele hele şu günler ümmet olarak çok zor günler geçiriyoruz. Görüyorsunuz ki imtihanımız her geçen günde ağırlaşıyor. İnşallah Cenab-ı Hakk'a bu gece dua dua ümmetimizin beratı için hem dünyalık hem ahirete ait olan beratı için yakaralım. Belki Cenab-ı Hak içimizden birinin duasını kabul eder de biz de o rahmete mazhar olmuş oluruz. Rabbim hepimizi o rahmetin içerisine dahil eylesin inşallah.